Merhaba sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler 6. Sınıf 2. Dönem 2. yazılısıyla yeniden bir aradayız. Hemen vakit kaybetmeden sorulara geçiyorum sevgili gençler. Evet, bir yerin mutlak konumunu belirlemek için aşağıdakilerden hangilerini kullanırız demiş sorumuz bize. Arkadaşlar konum deyince aklımıza ne gelecekti? Paraleller ve diğer bir ismi neydi paralelin arkadaşlar? Meridyen değil mi? Paraleller pardon, enlemler arkadaşlar. Enlemler. Diğer bir ifademiz boylamlar, yani meridyenler sevgili arkadaşlar. Peki yani ben paralel ve boylam arayacakmışım. Bakalım. A. Yükselti ve meridyenler. Evet, meridyen var ancak yükselti yok. B şıkkı meridyen ve paralel. Arkadaşlar sanki doğru cevabımı buldum değil mi? Meridyen ve paralel. Diğerlerine de bakalım. Paraleller demiş ve dağların uzanış yönü. Hayır. Bu yanlış. Paralel doğru olsa bile. Meridyenler doğru ancak denizellik kesinlikle yanlış. Cevabımız B şıkkı. İkinci soruyla hemen devam ediyoruz gençler. Yeryüzü şekilleri dağlık ve engebeli olduğu için bu şehirde iklim şartları uygun değildir. Bu yüzden ulaşım gelişmemiştir. Nüfus ise azdır. Bilgileri verilen ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar nüfus az. Dikkat edelim. Özellikle dağlık olduğu söyleniyor. Şimdi ben bölgelerimin özelliklerine bakayım. Bursa dağlık bir şehir değil. Neden? Çünkü Marmara bölgesinde değil mi arkadaşlar? Ve iklim şartları da uygun Bursa'nın. Peki devam edelim. Adana iklim şartları uygun. Dolayısıyla bu şık da doğru cevabımız olamaz. Peki dağlık dediğine göre arkadaşlar Gaziantep daha düz bir arazidir. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi düz bölgelerimizden bir tanesidir. Marmara bölgesi kadar düz olmasa da yine de düz arazilerimizden biridir. Ancak burada Ardahan, Kars, Erzurum, Ağrı, Van gibi şehirlerimiz, yani Doğu Anadolu'daki şehirlerimiz daha çok dağlık şehirlerimizdir. Dolayısıyla cevabımız Ardahan olacak sevgili arkadaşlar. Geldik 3. soruya gençlik. Aşağıda verilenlerden hangisi İstanbul, Ankara, İzmir, Adana gibi illerimizin nüfuslarının fazla olmasında diğerlerinden daha fazla etkilidir? Arkadaşlar özellikle verilen şehirler ülkemizin gelişmiş şehirleridir. İstanbul bir numarayla zaten başı çekiyor. Ankara daha sonra, İzmir daha sonra geliyor. Adana sanki bize bir sıralama yapmış.
Sanayinin gelişmiş olması. Evet arkadaşlar, aslında biz sanayi deyince aklımıza ne getirecektik? Para. Paralar varsa insanlar var demektir. Dolayısıyla sanayinin gelişmiş olması bir bölgede nüfusun fazla olmasını etkileyen en önemli etkendir diyebiliriz arkadaşlar. Peki tarım faaliyetlerinin yapılması etkiler mi? Evet, elbette etkiler ama nüfusun orada yoğun olmasını etkilemez. Etkileseydi İç Anadolu bölgesi ülkemizin en yoğun bölgesi olurdu, değil mi? Ama değil. Su kaynaklarının bulunması, elbette su kaynaklarının bulunması etkiler ama sonuçta ülkemizin hemen hemen her köşesi su cenneti. Turizmin gelişmiş olması, evet turizmin gelişmiş olması da bir yerde kesinlikle nüfusun fazla olmasını etkiler ancak sanayiden sonra gelir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü soruyla devam edelim sevgili arkadaşlar. Özellikleri verilen iklim türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım iklimin özelliklerine. Yıl boyunca sıcaklık yüksek. Evet, sıcaklık değeri yüksek. Yağış fazla. Bitki örtüsü gür ormanlar. Evet arkadaşlar, iklim için bilmemiz gereken 3 etmeni de bize vermiş. Sıcaklık, yağış ve bitki örtüsü. Bunları verdiğine göre ben cevabımı bulabilirim. İnsanlar ince kıyafetler giyer ve ısınmada problem yaşamazlar. Arkadaşlar sıcaklık yüksek dediğine göre kesinlikle kutup iklimi olmayacak. Bitki örtüsü ormanlardır. Evet, muson ikliminde de kısmen ormanlar bulunur ancak daha çok savan bitki örtüsünün yaygın olduğu, dolayısıyla belli mevsimlerde yeşeren, belli mevsimlerde ise sararan otların yaygın olduğu bir iklim türüdür. Dolayısıyla cevabımız bu da olmayacak. Peki Akdeniz iklimi? Akdeniz ikliminde sıcaklık yüksektir ancak burada da yağış fazla değildir arkadaşlar. Dolayısıyla hem sıcaklığın yüksek olması hem de yağışların fazla olması, bitki örtüsünde orman olması sadece B şıkkında buluşuyor ve cevabımız B şıkkı. Hatta şöyle yapalım, hatırlayacak olursanız dünyamızı çizelim. Şurası neydi? Ekvator. Dolayısıyla güneş ışınlarının en dik açılarla geldiği yerler buralarda arkadaşlar. Geçelim 5. soruya. Aşağıda verilenlerden hangisi nüfus sayımlarının amaçlarından birisi değildir? Olumsuz bir öncülümüz var. Dikkat edelim. Ülkenin nüfus artış hızını tespit etmek. Arkadaşlar ülkelerin nüfus artış hızını tespit etmek nüfus sayımlarının amaçlarından bir tanesidir ki artan nüfusa oranla nelerin yapılacağını, hangi gelişmelerin takip edileceğini bilmek açısından önemlidir. Ülke kaynaklarının nüfusa göre kullanımını bilmek. Arkadaşlar evet, ülke kaynaklarının nüfusa göre kullanımını bilmek kesinlikle nüfus sayımlarının amaçlarından birisidir. İşsiz olan insan sayısını belirlemek.
İşsiz olan insan sayısını belirlemek nüfus sayımının bir yöntemi ya da sonucu değildir arkadaşlar. Bu daha çok işsiz sayısı ya da ekonomiyle alakalı bir kavramdır. İnsanların temel ihtiyaçlarını tespit etmekte, yine o bölgede ne kadar insan varsa ya da nüfus sayımı yapılan şehirde ne kadar kişi varsa ihtiyaçlar ona göre ne yapılır? Belirlenir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız işsiz insan sayısını belirlemek olacak. Altıncı soruyla devam edelim sevgili arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangisine kutup iklimi bölgesinde rastlamak mümkün değildir? Evet. Arkadaşlar iglo evleri hepinizin dikkatini çekmiştir. Güzel evler gerçekten. İnsanlar soğukta buz bloklardan oluşturmuş oldukları bir takım evlerdir ve dışarıdaki soğuk iklime göre daha ılımandır. Dolayısıyla kutup ikliminde görülür. Kutup ayısı zaten adı üstünde arkadaşlar. Görülür. Kalın kıyafetler giyen insanlar elbette soğuk iklimlerde insanların tercih etmiş olduğu kıyafetler kalın olur. Ancak kahve ağacı daha çok sıcak iklimin bulunduğu yerlerde yetişir arkadaşlar. Bunun için cevabımız C şıkkı olacak. Peki sevgili arkadaşlar 7. soruyla devam edelim. Türkiye'nin mutlak konumu aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar hemen mutlak konumumuzu ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Şunlar paralellerimizdi değil mi? 36, 42 kuzey paralelleri, 26, 45 doğu meridyenleri arkadaşlar değil mi? Hemen bunun olduğu şıkkı buluyoruz. 36, 42 doğu meridyenleri demiş. Hayır, paralelleri olacak değil mi arkadaşlar? Yanlış olmuş. 26, 45 doğu meridyenleri ile 26, 45 kuzey paralelleri demiş. Hayır, meridyen doğru ama paralel yanlış. 36, 42 kuzey paralelleri, 26, 45 doğu meridyenleri. Evet, bize cevabımızı verdiğine göre sorumuza 8'de devam edelim sevgili arkadaşlar. Ülkemizin sadece mutlak konumunu bilen bir öğrenci aşağıda verilen bilgilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Olumsuz bir öncülümüz var, dikkat edelim. Konum. Ülkemiz başlangıç meridyeninin doğusundadır. Evet, hemen bir dünyayı çizelim arkadaşlar. Şöyle şuraya bir dünya çiziyorum. Şurası ekvatorumuz, şu da başlangıç meridyenimiz olsun sevgili arkadaşlar. Başlangıç meridyenin doğusundadır diyor. Evet, neydi? 26, 45 doğu meridyenleriydi. Yani doğuda yer alırdı değil mi arkadaşlar? 26, 45 doğuda yer alır.
Ülkemiz ekvatorun kuzeyindedir. Arkadaşlar 36 42 kuzey paralelleriydi. Dolayısıyla ülkemiz 36 42 kuzey paralelleri, yani şu kesişim noktasında yer alır arkadaşlar. Ülkemizin kuzeyi ile güney arasında 6 paralel fark vardır. Hemen bakalım. 42 eksi 36 6 paralel fark olduğunu görürüz. Ülkemiz zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahiptir. Evet, doğru bir ifade. Ancak arkadaşlar mutlak konuma bakarak ben bir yerin zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahip olduğunu bilemem. Dolayısıyla buna ulaşamayız arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Peki gelelim madenlerle alakalı bir sorumuz. 9. soru. Dünyada en çok Türkiye'de çıkarılır. Jet yakıt olarak kullanılır. Kütahya ve çevresinden çıkar. Arkadaşlar son zamanlarda piyasada da özellikle ismini duymaya başladık. Bizim öğrencilik zamanlarımızda çok fazla ismi duyulmasa da günümüzde siz biraz daha ismini duymaya başladınız. Özellikle hangi alanda? Bir alan daha ekleyelim buraya. O da deterjan. Deterjan deyince hemen sizin de zannedersem aklınız oraya gitti. Bor. Doğru cevabımız olacak sevgili arkadaşlar. Evet, geçelim 10. soruya sevgili gençler. Bu bilgilere göre ulaşılabilecek ortak yargı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Muson ikliminin görüldüğü yerler yaz mevsiminde bol yağış alır. Evet demiştik, mevsimlik yağış. Bu durum pirinç tarımının yapılmasına kolaylaştırdığı gibi sel felaketlerinin yaşanmasına da sebep olur. Karadeniz ikliminin görüldüğü yerlerde orman bitki örtüsü hakimdir. İnsanlar orman ürünlerinden yararlanarak ahşap evler yaparlar. Kutup ikliminin görüldüğü yerlerde tarım yapılamadığı için insanlar balıkçılık ve avcılık yaparak geçimlerini sağlarlar. Evet arkadaşlar, 3 farklı iklim türünden bahsetmiş bize. Muson iklimi, Karadeniz iklimi ve kutup iklimi. Şimdi ise ortak yargıyı soruyor. İklim özellikleri insanların günlük yaşamları üzerinde etkilidir. Evet arkadaşlar, muson iklimi pirinç yaptırdı değil mi? Karadeniz iklimi ahşap evler yaptırdı. Kutup iklimi avcılık ve balıkçılıkla uğraştırdı. Günlük yaşam üzerinde etkili midir? Etkilidir. Peki diğer şıklarımıza da bir göz atalım. İklim özelliklerinin insanların geçim kaynaklarına etkisi yoktur. Hayır, değil mi arkadaşlar? Geçim kaynaklarına etkisi vardır. Neden? Ne yaptık burada? Balıkçılık ve avcılık yaptık. Tarımsal faaliyetler dünyanın her yerinde yoğun şekilde yapılmaktadır. Kesinlikle böyle bir ifade çıkmaz. Neden? Kutup ikliminin bulunduğu bölgede tarım yapılamadığı için demişti bize, dikkat ederseniz. İklim özelliklerinin kültürel çeşitlilik üzerinde etkisi yoktur. Elbette ki kültürel çeşitlilik üzerinde iklimin önemli bir etkisi vardır arkadaşlar. Dolayısıyla B, C ve D şıkkımızın zaten yanlış olduğunu anlayabiliyoruz. Cevabımız A şıkkı.
Peki 11. soruyla devam edelim sevgili arkadaşlar. Tatil için gittiğim yerde yılın yarısı yağışlı, yarısı ise güneşliydi. Tsunami bu bölgede görülen en önemli afet. Pirinç bu yörenin en temel tarım ürünüdür. Arkadaşlar dikkat edelim. Burada çöl iklimi olması mümkün mü? Değil. Neden? Yağış diyor çünkü. Kutup iklimi olması mümkün mü? Değil. Neden? Pirinç tarımı yapılır diyor çünkü. Peki ekvatoral iklim ve muson iklim arasındaki farklara bakacak olursak yılın yarısı yağış, yarısı güneş diyor arkadaşlar. Ekvatoral iklimde ise hem güneş yıl boyunca vardır hem de yağış yıl boyunca vardır. Dolayısıyla cevabımız muson iklimi olacak sevgili arkadaşlar. Görüldüğü yerse daha çok Güneydoğu Asya olarak aklınızda kalsın sevgili gençler. Peki devam edelim 12. soruyla. İnsanların geçmiş yaşantılarını yer ve zaman belirterek inceleyen sosyal bilim dalı hangisidir? Arkadaşlar sosyal bilim dallarını hatırlayın. Birden fazla sosyal bilim dalları var. Coğrafya, tarih, sosyal bilim dallarının en temel olanları. Ancak bunlara ilave antropoloji, felsefe, psikoloji, ekonomi gibi farklı sosyal bilim dalları da var. Peki bize yer ve zaman belirterek geçmiş yaşantılar dediğine göre özellikle şu kelime bize hangi bilim dalını çağrıştırıyor geçmiş yaşantılar derken cevabımızın C olduğu aşikar. Siz de eminim hemen doğru cevabı işaretlediniz. Peki eski paraları inceleyen sosyal bilim hangisidir? Arkadaşlar bazı bilim dalları sosyal bilimlere yardımcıdır. Bu vermiş olduğu şıkta da bize yardımcı bilim dallarından bir tanesinden bahsediyor. Burada arkeoloji ve tarih doğrudan sosyal bilim dalları içerisinde yer alırken filoloji ve nümizmatik sadece sosyal bilimlerine yardım eden dallardan bir tanesidir, yardımcıdır. Filoloji dille alakalıdır, nümizmatik eski paralarla alakalıdır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı sevgili arkadaşlar. Geldik 14. soruya. İcat ettiğimiz veya ürettiğimiz bir ürünün satışından pay alabilmek için almamız gereken hak hangisidir? Evet arkadaşlar, bu tarz şeyleri bazen sosyal medyada ya da haberlerde görebiliyoruz değil mi? Bir ürün ürettiyseniz üretmiş olduğunuz ürünün neyini almanız gerekir? Patentini almanız gerekir ki arkadaşlar size ait olduğu tescillensin, ispatlansın. Ondan sonra bunun üzerindeki her türlü hakkı elde edebilirsiniz. Peki burada bir tane sanki haklardan biri beni düşündürüyor. Çeldirici şık gibi. O da hangisi? Telif hakkı. Arkadaşlar telif hakkı ile patenti birbirine karıştırmayın. Patent üretilen ürünlerdeyken telif hakkı daha çok nerelerde? Düşünsel ürünlerdedir arkadaşlar. Ne gibi? Örneğin bir şarkı sözü buna örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Cevabımız patent olacak.
Geldik 15. soruya. Hangisi yenilenebilir enerji kaynağıdır? Arkadaşlar yenilenebilir kelimesi size biraz tuhaf bir kelime gibi gelebilir. Ancak ne demek istiyor? Yenilenebilen, yani kendisini yenileyebilen bir kaynak. Kömür kendisini yenileyebilir mi? Hayır. Çünkü tükettiğiniz zaman biter. Petrol kendisini yenileyebilir mi? Hayır. Tükettiğiniz zaman biter arkadaşlar. Bor yine madenlerden biridir. Kendisini yenileyebilir mi? Maalesef yenileyemez. Ancak su kaynakları arkadaşlar nedir? Yenilenebilen kaynaklardan bir tanesidir. Peki hocam başka ne var? Bununla alakalı yenilenebilen kaynaklar. Arkadaşlar rüzgar ve güneş de yenilenebilen, kendisini yenileyen enerji kaynakları arasındadır. Cevabımız C şıkkı. Ve geldik sonunda son sorumuza sevgili arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yılın büyük kısmında gökyüzü bulutsuzdur diyen biri hangi enerji tesisinin kurulmasını önerebilir? Arkadaşlar bulutsuzdur dediğine göre yani ne demek istiyor? Aslında bize tersini söylemiş. Güneşlidir demek istiyor değil mi arkadaşlar? Bulut yok yani güneş var. Peki bol güneşli olan bir bölgede hangi enerji kaynağını biz kurarsak başarı elde ederiz arkadaşlar? Elbette güneş enerjisi sevgili arkadaşlar. Dalga enerjisi dalgadan yani denizle alakalı bir enerji kaynağıdır. Rüzgar gülü adı üstünde rüzgarla alakalı bir enerji kaynağıdır. Hidroelektrik enerji ya da potansiyel daha çok akarsularda elektrik üretimini sağlayan bir enerji kaynağıdır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıydı sevgili arkadaşlar. Peki arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sınavlarınızda başarılar dileriz. Bir sonraki videoya kadar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.